Kayseri milletvekilleri yeterli seviyede mi?
Ya yok, hiçbir yeterli değil. altı yüz de yeterli değil ya.
Neden yeterli seviyede değiller?
Hepsi kukla kukla el kaldırıyor, başka yok.
Peki Kayseri milletvekillerinin isimlerini biliyor musunuz?
Şaban ne diyor ya? Bir şey, Çopuroğlu, iki, Baki Esu, İsmail Özdemir, orada İsmail Tamer, Mustafa Elitaş, bunların hiçbiri yeterli değil arkadaş.
Çopuroğlu, Şaban. Peki halkla ilişkiler ve faaliyetler konusunda nasıl buluyorsunuz?
Hangisini?
Saydıklarınızı.
Hiç bulmuyorum hiç.
Olası bir erken Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi ben gene buna vereceğim. Niye desem başka yok.
Cumhurbaşkanlığında AK Parti, milletvekilliğinde
Evet. Milletvekili vermem.
hangi partiye verirsiniz peki?
Bakalım bir. Çünkü Cumhurbaşkanı öyle coşkunu şeye, özerine idare edecek bir kimse yok. İsmi şeye, ne o şey, İstanbul Belediye Başkanı idare edemez Türkiye'yi. Ben şunu seviyorum, bu adamın Avrupa'ya karşı dik durduğu. Bana maaş vermesin, hastanemi kuvvetleştirsin.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan sizi duyuyor olsa ona ne söylemek isterdiniz burada?
Ben buradan başarıların devamını dilerim.
Peki, teşekkürler.
Çünkü bana önemli, bana
Teşekkür ederiz. Kayseri milletvekillerini tanıyor musunuz isim olarak?
Ya isim olarak tanıyoruz. Tan- tanımakla alakası yok şu anda.
Hangilerini tanıyorsunuz?
Bir, e, tanımadan daha önce, isimden daha önce kendilerini görmemiz gerekiyor.
Peki isim olarak hangilerini tanıyorsunuz?
E, Hulusi Akar, Kayseri Milletvekili olanı tanıyorum. Şu an aklıma gelen o. Çünkü milletvekilleri büyük ihtimal değişti galiba, değil mi şimdi? İsim olarak çıkartamadım.
Peki Kayseri milletvekilleri sizce yeterli seviyede mi? İletişim ve halkla e, ilişkiler konusunda.
İşte benim söylemek istediğim bu. İsim önemli değil diyorum. Ahmet, Mehmet, Hulusi Başkan hiç önemli değil bunlar. Ama iletişim çok önemli. Bu iletişimi biz göremiyoruz.
Faaliyet anlamında nasıl buluyorsunuz?
Faaliyet olarak da e, gördüğüm kadarıyla ben hemen hemen Kayseri'nin içindeyim ama pek faaliyet görmüyorum ben. Yani biz kendilerini ziyaret ettiğimiz zaman kendilerini görebiliyoruz. Ama kendilerinin bir halka inip de biraz daha halkla iç içe olmalarını temenni ediyorum. Bu hangi parti olursa olsun hiç fark etmiyor. Hepimiz biriz, hepimiz tek yumruk. Bu Kayseri için, bu Türkiye için savaşıyor, bu Türkiye için, bu Kayseri için varız. Ama e, bilmiyorum yani bir şeylerin eksik gittiğini hissediyorum ben şu anda.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mutlu bir evlilik nedir sizin için?
Sevgi ve saygıdır.
Siz ne söylemek istersiniz?
Aynen.
Başka bir eklemek isteğiniz var mı peki?
Sevgi, saygı, yani eş, karı koca birbirine saygılı olduğu sürece, ufak problemleri büyütmediği sürece sıkıntı yoktur yani.
Alttan aldığın sürece.
Peki bir evlilikte kadın olmanın en zor yanı nedir?
Her şeye yüklenmek.
Ne açıdan?
Eşi, çocukları, hayatın yükünü.
Sizce erkek olmanın en zor yanı?
Tabii zor yani. Öncelikle geçim, yani çocukları iyi bir şekilde büyütmek.
Ne açıdan?
Yani aileyi sürekli koruma altında tutmak.
Peki eşinizden şikayet ettiğiniz bir konu var mı hiç?
Yok.
Şu huyu olmasa daha iyi olur dediğiniz.
Yok, her şeyimden memnunum.
Ben de yok, sıkıntı yok.
Sizin var mı? Sona, son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Gayet mutluyum onunla. İyi ki varsın sen de, iyi ki evlenmişim.
Ben de aynı şekilde.
Teşekkür ederim. Kartımızı vereyim görüntü. Geçmişe dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne talep ederdiniz?
Eşimden mi?
Aynen, mehir olarak.
Mehir olarak abdestini, namazını almasını te- talep ederdim.
Manevi.
İşte öyle.
Günümüz isteklerini nasıl buluyorsunuz? Biliyorsunuz kadınlar mehir anlamında genellikle artık.
Mehir anlamında ya mehiri alsak da bile e, adamın adam olmazsa ne edeceksin oğlum? Namaz yok, abdest yok, ne kadar şey olsa. E olmaz. E, mehir istemiyorum, namazını kılsın, abdestini alsın, Allah'a dua etsin. Memleketimize huzur, mutluluk, güzel, uyum bir sağlamasını istesin.
Eşinize ne söylemek istersiniz buradan?
Eşime ne söyleyeyim? Allah'ım bir daha versin, namazını kılmak isterim, söylerim. Oldu mu kuzum?
Teşekkürler, sağ olun. Mutlu bir evlilik nedir sizin için?
Ama ben Türkçe bilmiyorum. Ben yabancı.
Mutlu bir evlilik önce e, saygı olması lazım karşılıklı. Hani kültür ne olursa olsun en önemlisi olan saygı. Saygıdan sonra zaten güvence. Ha ondan sonra daha sonra daha sonra sevgi gelir. Hani mutlu bir evlilik budur. Veya diyelim ben eşim için mesela Polonya'ya giderim. Ailesini ziyaret ederim. O benim ailem için buraya gelir. Yani karşılıklı sevgi budur. Yani sevgi seni seviyorum demek değil. Başka o alakası yok.
Ee, eşinizle ilgili ne düşünüyorsunuz peki?
Was denkst du über mich? Sag Deutsch, ich übersetze.
Ja, der ist lieb.
Ben çeviriyorum.
Der ist die beste Mann auf der Welt.
Yani çok da cana yakın diyor. Dünyada en iyi adam o diyor. <laughs>
Peki sizce Türk kadınlarıyla Avrupalı kadınlar arasındaki en büyük fark nedir?
Dağlar, şimdi ben yani Türk kadınlarına bir şey demek istiyorum ama dağlar kadar fark var.
Yok yani. Ne fark var peki?
Anlayış. Anlayış çok bir fark var. Ben şimdi e, genellikle maalesef ki maalesef bizim millet biraz bayan da olsun erkek olsun genellikle bayan da olsa e, burunları çok havadadır. Benim eşim öyle değildir. Ben şimdi gidip şurada bir simitle çay da ikram etsem çok mutlu olur. Bizim Türk bayanlarına gel sarafa gidelim şunu alalım desem daha çok mutlu olur. Aradaki fark budur. Bizim eşimiz, şunu da söyleyeyim, bizim milletteki yani bizim Türk bayanları biz, biz tanıştığın zaman ilk önce ne iş yapıyorsun diye sorarlar. Aylığın ne geliyor? Aylığın ne kadar onu sorarlar. Yabancılarda öyle bir şey yok.
Peki eşinize son olarak ne söylemek istersiniz?
Was willst du zu mir als letztes sagen?
Ich liebe dich und bleib so, wie du bist.
Seni çok seviyorum. Her zaman böyle kal.
Siz eşinize ne söylemek istersiniz?
Aynı şekil.
Her zaman böyle kalmasını, bize beş sene oldu, altı sene olacak. Her zaman böyle kalmasını e, sevdiğimi, e, başka bir şey yok yani. Çünkü kısa bir öz ve net bir cevap bu olur anca.
Teşekkür ederiz. Sağ Kayseri'deki milletvekillerini tanıyor musunuz isim olarak?
Milletvekili derken
Milletvekilleri.
e, şey, AK Parti'nin mi?
Yok, genel anlamda.
Yok.
Tanımıyorsunuz. Olası bir cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçiminde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki de AK Parti kaçmaz usta.
Her ikisinde de.
Evet.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan sizi duyuyor olsa ona bir AK Parti seçmeni olarak ne söylemek isterdiniz?
Abi sıkıntı yok. Benim için.
Peki, teşekkürler. Kartımızı da verelim. Peki sizce Kayseri milletvekilleri Kayseri için yeterli seviyedeler mi? Halkla ilişkiler ve faaliyetler konusu.
Yeterli. Her türlü yeter. Çünkü insan.
Peki olası bir cumhurbaşkanlığı ve vekillik seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Sen öyle bir mantıksız soru soruyorsun ki, öyle bir mantıksız soru soruyorsun ki, sen kendi sorduğun soruya kendin inanıyor musun? Var işte reis belli ya. Amerika'nın göbeğinde Amerika'ya kafa tutuyor. Azıcık mantıklı olur. Abi öyle bir şey soruyorsun ki beyni karıştırmayın.
Size soruyoruz.
Yok bana ne soruyorsun ya? Akıl var, mantık var. Türkiye Cumhuriyeti Tayyip. Başka kim var ki? Var mı başka adam? Hepsi hırsız.
Peki Cum- Cumhurbaşkanı Erdoğan sizi duyuyor olsa ona ne söylemek isterdiniz?
Öbürler öbür istersen hazırız. Turan ordusu hazır.
Ne diyeceğim? Buyur.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu sizce?
Beş kere hayır.
Neden gerek yok peki?
Neden?
Sebebi nedir?
Dünya lideridir. Gördün dün akşam karşılaşmayı. Daha dünya, ta Türkiye'de hiçbir şey karşılamadı daha.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan sizi duyuyor olsa bir AK Parti seçmeni olarak ona ne söylemek isterdiniz burada?
E ne söyleyeceğim? İşi rast gelsin derim. Allah doğru yardımcısı olsun derim.
Peki sağ olun. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu sizce?
Yok oğlum şu anda. Şu anda daha normalde iki, iki buçuk sene var.
Evet, iki bin yirmi sekizde.
Normal yirmi sekizde olacak. Ee, şu anda erken seçime gidersek ülkenin zararına olur. Evet, sıkıntımız var. Yani ekonomi yönünden sıkıntımız var. Özellikle bu on altı on yedi milyon emekli işçi zor durumda. Gerçekten ben de içinde dahilim. Ama buna rağmen şu anda erken seçime gerek yok. Dışarıda bir takım gelişmeler oluyor.
Peki olası bir Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçiminde hangi partiye oy verirsiniz?
Vallahi benim muhalefetten hiçbir araştırıyorum. Buna oy vermemek için ama yok abi. Bir tane gelecek evladım, bir tane muhalefet yok. Bunu ararız biz. Şu andaki ben bu aldığım maaşı da alamam ben. Buna inanın, ben samimi, ben yetmiş sekiz yaşındayım. Çok siyasete duyarlı insanım. Vatanımı, milletimi seven bir insanım. Ama keşke bunu bir değiştirsek, bunu bir şey yapsak ama bakıyorum, arkama dönüp bakıyorum. Abi bu muhalefete bu şey ülke teslim edilemez.
Peki teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Kartımızı da vereyim.